Ne oynayacağız bugün?
Herkes var.
Başladık.
Sen hırsız ol. Biz
Teslim olmayacağım Ninja. Dön dön. Dön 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 dön. Ta ta. Dön dön vurdum. Ninja güçlerini aldım. Ta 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 ta.
Bu da erkek. Bu da.
Ya çok tatlı değil mi arkadaşlar ya? Ta ta.
Ne haber?
Seni yenmeye geliyorum Ninja. Don. Ah.
Ta ta ta.
Ah vuruldum.
Yakaladım. Yakaladım.
Ah ya yakalandım.
Ne haber?
Bırak beni.
Etrafını sardık.
Aşırı öyle san.
Ay.
Bam bam.
Kalkan aç.
Aa. Yaralandım.
Şimdi sen kaçmışsın onu hapse atmışsın tamam mı?
Şimdi ben kaçmışım. Tamam mı?
Onu hapse atmışsın tamam mı?
Kaçıyorum. Ah.
Yakaladım. Geç buradan. Sen geç.
Bırak beni.
Kapı o senin.
Bırak beni çabuk.
İstemiyorum.
Ta ta. Kaçtım.
Hey!
Ah.
Yakaladım bir de seni.
Karşıma çıktı Ninja.
Neredesin?
Buradayım.
Hayır sen benden kaçıyormuşsun. Onunla anladın mı? Onunla kaçıyor.
Senden kaçan kim? Seni yeneceğim. Gel buraya. Dan ta ta. Ah. Ne?
Ya yumruğu ateş topu.
Ne yaptın bana?
Patlatıcı silah çavuş.
Hayır. Dön. Kalkan. Bam bam bam. Beni buradan ışınla.
Nerede var?
Görünmez yap. Beni şu an göremiyorsunuz.
Yakaladım. Seni yakaladım.
Ta ta.
Yakaladım.
Arkana bakabilirsin. Oradayım, oradayım. Bam bam. Ha ha ha. Ölmek üzeresin Ninja.
İyi.
Ah.
Ben hapishanedeymişim tamam mı? Seni
Nereden?
Kapalı senin. Hayır hapishane orası.
Bırak beni.
Hayır hapishane orası. Gel.
Bırak beni. Seni yendiğimde dünyaya hakim olacağım.
Kapalı senin. Kapalı. Hayır.
Aldım her şeyini. Ah, ah. Ah.
Yıkıcı Buna
Hayır.
yap.
Dan dan dan.
Ya.
Çınar'cığım. Arda abisin canım.
Yaralandı.
Ha ha ha.
Yaralandı.
Sonunda ölüyorsun. Onu sonsuza kadar buraya hapset. Zaman küresi nerede?
Bilmiyorum.
Sen de öleceksin. Sen tam onu öldürürken engel olmuşsun. Bunu yapma sakın demiş.
İşini bitir.
Neden ateş edemiyorum?
Sana her zaman sözünü
Ben ben ben. Arkadaşlar vurulmadım bu sefer. Kaçmamız lazım. Ben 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 ben. Ben ben. Kalkan. Ben ben. Vuruldum arkadaşlar.
Ta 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 ta.
Sihirli küreyi kullanacağım.
Şimdi şimdi
Kendince bir tane sihirli küre seçin.
ha yeni top mu aldın? Minyon topu. Minyonun minyonları yarın akşam saat 2'de akşam e, filmi var.
Yeni top almadım. Bu bir sihirli küre.
Evet tamam.
Sizi öldürmek için gö- getirdim.
Hayır hayır sen beni kaçırmışsın hayır.
Bam!
Yakaladım baba yakaladım.
Gel buraya.
Sen, sen beni kaçırmışsın. Hayır. Sen uyuyorsun Arda abi beni kaçırmış. Anladın mı? Hayır sen uyuyorsun.
Ah!
Arda abi beni kaçırmış.
Tı tı tı.
Hayır sen benim nerede olduğumu bilmiyorsun. Kapıları kilitlemiş Arda abi anladın mı?
Seni bulamıyormuş. Geç. Arkadaşın seni asla bulamaz.
Öyle son. Hayır kapıları kilitlemiş o. Kapılar kilitlenmiş anladın mı?
Dön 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 dön.
İkimiz de buradan tamam mı?
Ha, sonunuz geldi ne demek istiyorsunuz? Sen demişsin ki iyiler hep kazanır. Sonunuz geldi.
Ama zaman küresinin yerini söyle demişsin sen.
Zaman küresinin yeni söyle.
Bunu asla öğrenmiş.
İyiler hep kazanamaz biliyorsun değil mi?
Hay!
Ama nasıl? Ah! Nasıl? Nerede bu? Dön dön dön. Şimdi görürsünüz siz. Arkadaşlar şimdi vuracağım onları. Bombayla. Bomba! Bom!
Pam! Oh!
Sihirli bomba.
Tar! Hayır, şimdi yine kaçırılmışız tamam mı?
Ah! Geç.
Tar! Tar!
Ta ta ta. Yaralandın Çınar. Dön dön. Ha ha ha. Kalkan.
Pam!
Aa, bırak beni.
Seni buradan.
Hayır kurtaramayacaksın ona. Ah arkadaşlar yaralandım. Evet tuzak. Oradan çıkamazsınız.
Kapıları kilitledi.
Ah.
Kapı kıkıdı. Seni buradan kurtaracağıma söz veriyorum. Sonu her zaman.
Ta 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 ta. Ah.
Evet sen hocam.
Anahtarı ver çabuk.
Hadi yasak. Teşekkür ederim. Baba aç.
Hayır. Sakın.
Sen bir kaybet. Bu karanlık. Sen yok.
Dön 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 dön.
Wow.
Demek karşıma çıktın. Ah.
Hey.
Ah. Vuruldum.
At baba. Ne haber?
Hayır. Ona
Baba işini bitir.
atamadım bombayı. Ha ha ha. Beni öldürmek o kadar kolay değil.
O zaman gel bakalım.
Gel. Kılıcınla savaş.
Her zaman.
Ta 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 ta.
Gel
Geç. Ha ha. Seni yakalamışım şimdi. Kapıyı kapat. Arkadaşın seni kurtarsın bakalım. Bulamaz seni.
Karşıma çıksın.
Hayır sen arkamdaymışsın.
Beni görmemişsin.
Sesler buradan geliyor. Ama
Nerede olduğumu merak ediyorsun değil mi?
Acaba nerede?
Arkana bakabilirsin. Bayıl.
Hayır bana Hayır. Bu bir tuzakmış.
Sen şimdi timsahların içine atmışsın.
Hayır timsahların içine atlamış. Beni de hapsetmişsin.
Geç. Her timsahlar varmış ama.
Hayır hayır olmaz. Sen arkamdaymışsın diyorum ben.
Ya bir kere olsun. O zaman aslanlar olsun.
Hayır aslanlar olmaz. Hayır ben senin ağzına Sen bir tuzak.
Beni görmemişsin.
Anam kaç! Seni buradan kurtulmalıyım.
Bayıl.
Kim? Seni buradan kurtaracağım.
Ah.
Söz veriyorum.
Asla.
Asla seni.
Ben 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 ben.
Ben uçtum.
<laughs> Buradan kurtulduğumda size vuruldum arkadaşlar.
İpek bulundu hakkı.
Vurdular beni.
Yeter! Nasıl? Sen burada kal. Ben
Neredesiniz? Ateşli silah. Bam.
Sen yaralanmışsın.
Süper ışın silahı. Beni oraya ışınla.
Gel. Sen kal. Yaralısın.
Hayır.
Ben yapayım. Gel.
Kaçmam lazım arkadaşlar. Vuruldu.
Biz seni hapsetmişiz. Benim önümde Dodo anladın mı? Yıkadım.
Aa.
Şimdi şimdi sen de durma. Tamam mı? Durma. Sana Hayır sana
Dön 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 dön. Benim adım Elsa.
Hayır ya senin adın Elsa değil.
Hayır Elsa.
O kız. Kız değilsin sen. Sen ejderha Cero. Yine
Dön dön dön.
Hayır. Sen ha- hapishanedeymişsin tamam mı? Yeni evine hoş geldin de.
Yeni evine hoş geldin.
Aa! Bu ejderha Jerome yine bir işler taşırıyor.
Benimle tanışmadın. Kaptan Ejderha.
Ah! Hiç sanmıyorum.
Pekala gel bakalım.
Çünkü o benim kardeşimdi.
Kardeşinin ruhunu aldım. Senin haberin yok.
Hayır. Ne dedin sen?
Senin haberin yok.
Ah! Kardeş.
Kardeşinin ruhunu ele geçirdim.
Hayır, kardeşini öldürdüm.
Kardeşini de öldürdüm.
Ha?
<laughs> Ha, ha, ha.
Bunu söylemeyecektim. Ölecek.
Siz de öleceksiniz.
Nasıl yani?
Ne yaptın bana? Kardeşinin intikamını mı alacaksın yok?
Hayır ben zaten yaralanmış.
Ah kaçmam lazım. Yine görüşeceğiz.
Kaçmayı bile düşünme. Kapılar kapan.
Ah.
Kapalı.
İzin ver.
Bantlamış seni ağzında bantladım. <laughs> Dudu her zaman sözünü tutar.
Babam okuyacak. Gel.
Bay bay. Şimdi şimdi burayı bombalarla kaplamışız.
Geldim.
Patlatacakmış burayı. Ama sen de burada olacaksın.
Ağzımı açmışsın bir kere ama.
Hayır ağzını açmadım.
Yok.
Hayır sen orada bekliyormuşsun ben her yere TNT.
Hayır en azından ağzımı aç.
Artık de
Son bir sözün var mı demişsin.
son bir sözün var mı TNT'ler patlamadan önce?
Ciao.
Buradan kurtulursam öleceksiniz.
Oo tamam tekrar. Şimdi aşağıda TNT'leri patlatacağız.
Oh.
Sen git git. Ben burada patla.
Ben oldum. Ben oldum.
Hayır sen aşağıda ol ben geliyorum. Sen git.
Ben ben oldum.
Sen Anam! TNT'ler patlayın!
Kaçtım. Bombalar patlıyordu çok korktum.
TNT'ler patladı. Ama
Ah. Nereye gitti bunlar? Ah.
ama kardeşim sen bana yalan söylemiştin. Kardeşim
Bu arada yeşil top, yeşil bomba nerede?
Aa doğru ya.
Wow.
Yeşil bomba nerede? Yeşil bombayı bulmamız lazım.
Burada. Stop. Ben kaçıyorum. Ha yeşil bomba şu tarafta.
Ha?
Orada yeşil bomba.
Onu alacağım. Ha, buldum yeşil bombayı.
Bombayı da ben alırım.
Dikkat et. Ark burada.
Gel. Bomba burada.
Ah. Hayır, o bomba sonsuzluk küresi. Onu bırak.
Ay.
Ha ha. De- Sahtesini aldın.
Ne?
Sana gerçeğini vermem.
Zaten sis bombası. Sis bombası.
Dön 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 dön. Bul.
Ben de... Ah!
<laughs> Şimdi senin de ruhunu alacağım.
Sen onu kontrol ediyorsun.
Onu öldür. Ateş et.
Chill.
Ateş et.
Baba ateş.
Kardeşini öldürdüğüm gibi sen de öleceksin. Nereye gittin?
Geri Döndürücü bomba çalış.
Ha ha ha.
Geri döndürücü
Ben ben ben.
Geri döndürücü bomba.
Evet.
Bayıltıcı kaç. Bana onları öldüremezsin.
Adam seni yok.
Bayıltıcı gaz.
Adam.
Dön dön.
Bak.
Ah.
Ya.
Çınar şey yakar top oynayalım ister misin?
İstemiyorum. Hırsız polis istiyor.
Bir tek hırsız polisi oynayalım tamam. Bu gazla beni öldüremezsin.
Ben polisim. Sen hırsızsın.
Ben bir ninjayım.
Sen polis.
Ve arkadaşını öldüreceğim. Dön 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 dön. Beni yakalaman gerekiyor.
Aa!
Arkadaşlar bu arada iyileştim.
Ben.
Rıza Baba yardım etti bana. Mesut komiser de.
Ah! Ne?
Da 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 da. Da da.
Kafa sık.
Dan dan. Kaçacağım buradan. Beni asla bulamayacak.
Yok kapalı bu da. Kapalı bu da.
Tamam tamam. Burada kaldım tamam. Tamam bir şey yok. Bırak beni.
E bu da kapalı. Tamam.
Tamam.
Bombayı yerleştiriyorum.
Şimdi demişsin ki onu aşağı gönder.
Onu aşağı gönder. Burada bir sürpriz var. Benim.
Onu göndereyim. Gönderiyorum onu aşağı. Tamam git. Bir şey var. Burada bir şey var.
Hadi bomba.
Gönderiyorum aşağıya.
Çocuğu.
Kay. Orada bir şey var. Bak altın var orada kay.
Ne?
Ha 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 ha. Kendi arkadaşını öldürdün.
Oha!
Çok mu kızdın?
Hayır ne oluyor dedi. Ne oluyor?
Ne oluyor? Anası kaçır. Çok mu kızdın?
Kulağına!
Robot robota dönüştün. Ejderha dövmeli kıza dönüş.
Bomba!
Ah kolum.
Bomba patlat!
Çok. Hayır. Ah.
Sen gittin.
Kendi arkadaşını da yaralamışsın ama.
Ben örümcek adamım.
Hayır.
Örüm...
Beni oraya hapsetme.
Artık maskemi çıkarayım. <laughs> Benim örümcek adam unuttun mu beni?
Seni görmüştüm. Ama intikamımı alamamıştım.
Benim. Bu benim örümcek adamım.
Örümcek istedi. Devreye gir.
Beni şimdi örümcek ısırmış.
Ben şuradan bir çekileyim ya.
Ben şimdi örümcek ısırmış. Örümcek atmışsın bana. Aa ne var o? Aa, aa omzum.
Maysa dönüş.
Niye beni örümcek ısırdı?
Seni de iyi yaptım.
Hayır buna izin verme.
Sen de iyi oldun artık.
Aa, ne istersiniz yardım edin. Hadi hafızamı da silmişsin.
Seni ikinci örümcek ilan ediyorum.
Peki tamam.
Örümcek.
Ne yapmamı istersiniz?
Adım May.
Maaş. Peki. Hafızamı da silmişsin kötü olduğumu hatırlamıyormuşum.
Kafanı duyun çarptı bu arada.
Ona bir şey yapayım mı?
Hayır.
Peki ne yapmamı istersiniz?
O üçüncü örümcek. Sadece kötü adamlarla savaşmanı istiyorum.
Hmm, o zaman. Peki tamam.
Bombayı atan o değildi. Şuradaki.
Biz, ben şimdi seni kandırıyormuşum.
Hayır kandırmıyorsun. Sen gerçekten iyi oldun. Ama hiç
Aa kötü birini gördüm. Dön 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 dön.
Vay! Vay!
Yardımınıza, yardıma mı ihtiyaç var? Hemen gelebilirim.
Kokuşmuş caddede velon göründü.
Hemen gidelim.
Top oynayarak gideceğiz bu arada.
Ben bir şeyler hatırlıyorum.
Top oynayarak gideceğiz bu arada.
Bir şeyler hatırlıyorum. Ben şimdi bir tane kitap görmüşüm. O kitaba dokunma demişsin.
Kokuşmuş cadde geliyor.
Anne yapar bunu.
Ben bir kitap gördüm burada. Ona bakıp bakacağım. Ona sakın dokunma demişsin.
Onu sakın dokunma.
Sonra bu
O bir bomba. Eğer dokunursan birleşir mi?
Hayır bu sihirli kitap. Bu Elsa'nın kitabı.
Ya tamam hadi.
Elsa'nın kitabı. Ben eskiden kötüymüşüm. Ama biri beni iyi yapmış.
<laughs> o benim.
Mama gel buraya kal.
Seni öldüreceğim.
Ne? Örümcek adamı asla öldüremez.
Ah çöz.
Yüzüne attım.
Tamam tamam. Kötü olmayacağım tamam.
Yoksa yüzünü de ağ atarım.
Çöz beni.
Çözmeyeceğim. Hap, a, hapse iksir.
Dön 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 dön.
Hapstesin.
Burası bir hapishane mi? Yoksa
Ben benim.
sonsuzluk hapishanesi burası mı?
Evet.
Nasıl yaptın bunu?
Yaparım. Sihirli bomba. Artık yine iyi yap. Ay atamadım.
Beni asla iyi yapamazsın.
Sihirli bomba.
Hayır.
Onu iyi yapmayla gel.
Arkadaşlar izin vermeyin. Aa, Arkadaşlar hayır.
Gel ikinci bomba.
Ah.
İkinci bomba.
Ben şimdi canavara dönüşmüşsün çünkü fazla atmışsın.
Hayır canavara dönüşmedim.
Bir kere atman lazımdı.
Hayır sen sen Venom'a dönüşmüşsün. Beni hapse atmışsın anladın mı?
Ha. Ha, ha. Gel buraya.
Hayır beni elleyemiyor. Korna verdi ya o yüzden. Yoksa düşündüğün şey mi?
Geç. Düşündüğün şey tabi. Benim iyi olacağımı nasıl düşünürsün?
Ya işte düşündüğüm şey buydu.
Her 10 dakikada Bilal amca ne olur.
Baba lütfen. Tamam.
Oyunun en heyecanlı yeri.
Tamam ya öğrenin heyecanlı yere. Şimdi sen beni hapse Venom.
Ha ha. Demek Belam'la tanışmak istiyorsun. Peki.
Kim ne diyor?
Seni tanıştıracağım benimle. Geç bakalım.
Hayır sen beni hapse atmışsın.
Timsahlara yem olmaya hazır mısın? Sansörü.
Tamam tamam. Zaman küresinin yerini söyleyeceğim.
Söyle çabuk. <laughs> Dünyayı ele getireceğim. Yaşasın.
Kokuşmuş cadde 52 numara.
Onu bana sen getireceksin. Çünkü çok iyi korunuyor.
Ne?
Kötülük yapmayacaksın önce. <laughs> Hiç yapmadın değil mi?
Ha sen beni kırdın.
<laughs> Sen getireceksin.
Tamam kurtuldum.
Ha ha gel bakalım. Ta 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 ta.
Ben yıkasız. Ben bana bir anne uyuyor.
<laughs>
Sok.
Oynamıyor mu Çınar?
Yok bunlar.
Ta ta.
Go.
Ta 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 ta. Getirdin mi? Getirdin mi küreyi?
Dur bir saniye burada bir şey yazıyor. K A şifre bu.
Şifreymiş o.
Zaman küresi hemen altımızda. Yeri kazmamız gerek. Al sana bir kürek ve delici.
Sen kazacaksın.
Ay tamam.
Hadi bakalım.
Portal açı.
<laughs> Elinle kazacaksın.
Portal açı. Ne?
Evet.
Ya. Al al.
Aha, çok kötüsün demişsin sonra.
Al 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 al.
Çok kötüsün demişsin sonra.
Hayır evet.
Ha öyle demen gerekiyor.
Tamam tamam. Çok kötüsün.
Çok kötü. Ha, ha. Öyleyim. Elinle kazacaksın maalesef.
Elimde kazdım işte.
Bir daha kazacaksın.
Niye?
Çünkü orada bir kitap daha var. Onu da istiyorum.
Gel bakalım.
Şimdi git bu insanlara kötülük yap. Şaka yaptım. Ben kötü değilim. Seni test etmek için yaptım.
Nasıl?
Onlara iyilik yap her zaman. İyiler, iyiler her zaman kazanır.
Yeah! Daha çok baktı. Ben yine örümcek adama dönüştüm.
Ta ta.
Ben oynuyorum.
Oynuyor mu?
Yok. O artık bizden. Hey! Onu ateş etmene gerek yok.
Al Çınar koş.
Artık futbol oynasak mı?
Ta ta.
Sen bana futbol öğretecektin ya unuttun mu?
Futbol öğreteyim. Seni öldürdüm Dan.
Hayır ya. Oynamayalım.
Buradan ne mesaj verelim? İyiler her zaman kazanır.
Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuza iyi bakın. Çünkü iyiler her zaman kapat kazanır.
İyiler her zaman kazanır.
Burayı çok beğeniyorsunuz bu. Ben orada satayım.
Gönlümün şampiyonları. Dırrıy.
Rırırım.